İnsanların çok kısa sürede hayatına dokunabilecek bir tedavi metodundan bahsetmek istiyorum.
Türkiye'de ve dünyada korona aşısı ve tedavisi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Aşı ve tedavi geliştirmek için çalışmalar yapan Profesör Doktor Ercüment Ovalı'dan heyecanlandıran açıklama geldi. Ercüment Ovalı Twitter'dan yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Bir aydır laboratuvarda çalıştığımız bir ilacın ismini yirmi üç Nisan'da açıklayacaktık. Ancak o kadar etkili duruyor ki insanların hayatını kurtarabilir. İnsanların hayatından gün çalmak istemedik. Acilen Dornaz alfa hastalarının tedavisinde klinik testlere alınmalı. Kahramanlarıma teşekkür ederim. Ayrıca iki bin on sekizde Man of the Year ödül gecesinde yanık tedavisine karşı geliştirdiği yapay deri projesi ödül alan Ercüment Ovalı o gecede şunları söylemişti.
Önce bu ödüle layık görüldüğüm için herkese teşekkür ediyorum. Buraya gelmemde tabii ki yaptığımız işlerin bir farkı oldu. İyi bir zafer kazandık, doğruydu. Ama bence beni buraya getiren bir şey vardı. Çok duyguluydum ödül haberini aldığımda. Çünkü o gün Trabzon'da bir çocuk evinin önünde vurulmuştu. Onu korumak için bir astsubay üzerine kapanmış ve üzerinden kırk bir kurşun çıkmıştı. Ben o gün dayanamadım. Ödül haberimi verdikten sonra ben bu ödülümü Eren Bülbül'e, bu şehit astsubayıma ithaf ediyorum dedim. Aslında beni buraya getiren aldığım ödül değildi. Tabii ki önemliydi. Ama eğer bu yazım iki yüz bin defa paylaşılınca aslında aldığım ödülden herkesin haberi oldu. Dolayısıyla ben Eren Bülbül'ün ailesine, o şehit astsubayımın ailesine ve de şu an Afrin'deki olan tüm Türk çocuklarına selam ediyorum. Bilgiyle kalın.